Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Adana Seyhan'dan seslenmeye devam ediyoruz. Li Paris Kuaför'ün konuğu olduk ve yanımızda firma sahibi Sayın Eda Hanım var. Merhabalar Eda Hanım.
Merhabalar.
Eda Hanım, öncelikle sizleri ve Li Paris Kuaför'ü tanıyabilir miyiz? Ne kadar süredir sektörde hizmet vermeye devam ediyorsunuz?
15 yıldır bu sektördeyiz. 2 yıldır Li Paris olarak devam ediyoruz.
Devam ediyorsunuz. Evet. Li Paris'i biz biraz daha yakından tanımak istiyoruz. Li Paris neler yapıyor? Burada bayanları nasıl güzelleştiriyorsunuz?
Li Paris neler yapıyor? Li Paris saç tasarım yapıyor. Manikür pedikür yapıyor. Makyaj yapıyor. Son trendleri takip ediyor. Renkleri takip ediyor. Topuzları takip ediyor. Onu da müşterilerimize elimizden geldiğince sunuyoruz. Memnun da ediyoruz.
Evet, aynı zamanda buraya gelen her müşteriye istediği kafasına tasarladığı tasarımı uygulamaktansa onlara bu senenin trendlerini, yüz hatlarına nasıl bir model gideceği konusunda onlara yönlendiriyorsunuz aynı zamanda renk konusunda da ve kendiniz de cilt bakım uzmanısınız.
Tabii ki. Tabii ki. Evet.
Bu konuda da uygulamalar gerçekleştiriyorsunuz onlara.
Evet.
Tabii ekip çok önemli. Uzman bir kadroyla çalışıyorsunuz.
Tabii ki.
Biraz kadrodan bahseder misiniz bizlere?
Kadromuzdan bahsedelim. Kızlarımız manikür, pedikür, makyaja giriyor. Erkeklerimiz saç tasarıma giriyor. İşte onlar da yenilikleri takip ediyor. Okullu, mesleki eğitim merkezlerinde eğitimlerini alıyorlar. Hem uygulamalı hem ders. Onu da burada uyguluyorlar.
Evet. Peki Li Paris Kuaför'de yeni projeler, yeni hedefler var mı Eda Hanım? Şubeleşmek gibi olabilir veya mekan değişikliği olabilir.
Mekan değişikliği şu an öyle bir şey düşünmüyoruz. Burası merkezleşebilir ama şubeyi düşünüyoruz.
Evet, şubeleşme zaman içerisinde Li Paris'te söz konusu.
Evet, evet.
İlerleyen zamanlarda da bununla karşılaşacağız.
Evet.
Ve Li Paris aynı zamanda sektördeki lider markalarla çalışıyor. Hangi ürünleri, hangi markaları kullanıyorsunuz?
Ürünlerde mesela saç boyasında argan yağlı boya kullanıyorum. Tria markadan asla vazgeçmiyorum. Çok memnunuz. Onu kullanıyoruz, ondan memnunuz. Elimizden geldiğince araştırıyoruz. Bitkisel içerikli.
Doğal ürünleri tercih ediyor Li Paris aynı zamanda.
Doğal ürünleri tercih ediyoruz. Evet.
Ben merak ettiğim birkaç soru yönelteceğim sizlere. Sizin de bildiğiniz gibi boyalarda doğal boyalar var artık. Bu ne kadar sağlıklı, ne kadar doğallığı doğru bir boyutta sizce?
Kimyasal olarak mı?
Doğal bitkisel boyalar.
Bitkisel boya %100 bitkisel değildir. Mutlaka kimyasal vardır ama düşüktür. Kimyasallığı düşüktür.
Ama yine aynı rengi, aynı canlılığı bulabiliyorsunuz onda da.
Tabii bulabiliyoruz. Tabii. Hatta daha iyi buluyorsun.
Ve daha iyi sonuçlar da alınıyor.
Sağlık açısından çok çok daha iyi.
Evet. Peki biraz sektör sıkıntılarına yönelmek istiyorum. Her sektörde olduğu gibi sizlerin de sektöre yönelik sıkıntıları vardır Eda Hanım. Özellikle artık adım başı bu işi bilen bilmeyen herkesin kuaför ve güzellik salonu açması çok büyük bir problem.
Evet.
Bu konuda neler yapılmalı? Nasıl sizi etkiliyor bu durum?
Bu durum tabii ki etkiliyor bizim. Mesela biz eğitimliyiz, belgeliyiz. Bunu belgesiz kişi yapmasın.
Onu istiyoruz. Onu
Gereksiz bir fiyat politikası da oluyor aynı zamanda.
var. Mesela senin belirlediğin bir fiyatın var ama senin diğer arkadaşın, iş arkadaşın işte aynı sektörden gidiyor fiyatları düşürüyor. Bayağı bir düşüşe geçiyor. O zaman bu seni de etkiliyor. Müşteri senin kalitenden emin ama bazıları emin değil. Neden o ucuza yapıyor? İşte promosyon yapıyor. Sen neden yapmıyorsun? Derken o zaman bayağı bir insanlar bocalıyor.
İster istemez işin ehlisi, tecrübelisi de bu durumda zan altında kalmış oluyor ve hem ekonomik olarak sizleri etkiliyor hem de bireysel olarak emeğinize saygı duyulmuyor aslında.
İster istemez. Tabii. Tabii.
Bu konuda gerekenlerin yapılması gerekiyor.
Evet, aynen. Aynen.
Evet, son olarak bu senenin trendlerini almak istiyorum sizden.
Bu senenin trendleri daha natürel renkler. Böyle kahve tonu, kızıl kahve, ışıltı, krepe balyaj.
Yine saçlarda ışıltı söz konusu mu? Hı hı.
2 yıldır krepe balyaj bayağı bir güzel yani istenen şey krepe balyaj.
Bu senede krepe, balyaj ve natürel tonlar, kahve tonları rövanşta.
Evet. Natürel tonlar, kahve tonları, karamel. Bu sene bayağı bir revanştalar.
Evet, çok teşekkür ediyoruz sizlere Eda Hanım, bizleri ağırladığınız ve konuk ettiğiniz için.
Rica ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Buradan son olarak izleyicilerimize neler söylemek, neler aktarmak istersiniz?
Herkese sağlıklı, mutlu günler dilekleri sunuyorum.
Evet, tekrar teşekkür ediyoruz sizlere.
Sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, kendi sektöründe lider bir firmadan daha seslendik. Sizlere Li Paris Kuaför'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.